Arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun adı DeadBolt. Kanalımıza hoş geldiniz bir arkadaşlar. Bu oyun tamamıyla öldür ve sessizlikle ilgili arkadaşlar. O kadar fazla sessiz olmanıza gerek yok ama öldür ve başka bir akşam. Ben size Türkçe'ye çevireyim. Şimdi bu oyun böyle oynanılıyor arkadaşlar. Böyle bu zombiler arkadaşlar, öldürmemiz lazım o zombileri arkadaşlar. Böyle tuvalette de olabiliyorlar. Oturabiliyorlar. Ayakta da olabiliyorlar. Ellerinde silahlar var arkadaşlar ve bize tek vurduklarında ölüyoruz. Bu R'ye tıklamak üstlerinde dikkatlerini çekiyor ve size doğru geliyorlar. E ile de açıyorsunuz kapıyı arkadaşlar. W A D'yi kullanıyorsunuz. W ile merdivenlerden inip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve buralardan da bıçak alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de öldürüyorsunuz arkadaşlar. Ama daha tabii çok şey var. Bakın. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kahretsin. Bu biraz sonra daha bıçakları fırlatmamam lazımdı arkadaşlar. Çünkü fırlattıktan sonra geri alamıyorsunuz. Adam tuvaletten kalkıyor hemen. Bu nasıl oluyor? Burada bir tane daha var arkadaşlar. Ama atıyorum ışıkları kapatınca sizi görmüyorlar arkadaşlar. Bakın mesela bu. Öldü. Silah alabiliyorsunuz arkadaşlar. Öldü. Böyle arkadaşlar ve çıkınca benim bildiğime göre ışıkları kapatmak size bonus veriyor. Bütün evdeki ışıkları. Ve çok daha havalı oluyor. İkinci bölüme geçtik. Ay, ilk bölüme geçtik arkadaşlar. Böyle bir de güzel kısmına geldik. E'ye tıklayarak bunların içine girebiliyoruz arkadaşlar. Bu bize ne mi kazandırıyor? Buraları hiç gezmeden geçebiliyorum. Tabi başlangıçta da bir silah veriyorlar arkadaşlar. Öldürdüm arkadaşlar. Kapatalım ışığı. İkincisine geçelim. Bu iki tane silah taşıyabiliyorsunuz en fazla arkadaşlar. Burada da görüldüğü gibi. Şimdi 9, şu 9'luğu kullanacağım. Işığı kapatayım.
Çok havalı bir öldürüştü arkadaşlar. Wow. Tek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün binanın ışıklarını kapadım. Dead Simple. Bu bölümün adı buydu arkadaşlar. Kolay ölüm. Soul'larla eşyalar satın alıyorsunuz arkadaşlar. %83 nişancılığım var arkadaşlar. Bir de oyunun saçma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu bizim arkadaşımız. Kendisi bir nasıl söyleyeyim, mum. Ve en komiği de bir ateşle konuşuyoruz. Ateş hayata çıkar ve sana konuşmaya başlar. Bla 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 bla. Ups. Bir de durdurunca çok cool efektler oluyor arkadaşlar böyle. Buradan da göreve gidiyoruz arkadaşlar. İlk bölüme giriyoruz arkadaşlar. Ben ikinci campaign'de kaldım arkadaşlar. Tabi ilk bölümden başlıyorum. Şimdi bakayım. Hayır, yok. Size çok havalı bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar ama. Güzel. Neyse arkadaşlar. Ouch. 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 <laughs> Neyse, ikinci öteki silahı alayım. Şşş. Peekaboo tak. Ben %100 accuracy almak istiyorum arkadaşlar. Şu ışığı da kapatayım. Kapıyı kapatayım. <laughs> Tak. Bu katta eridik arkadaşlar. Şu ışıkları kapatayım. Öldün. Neyse arkadaşlar. Bunu da burayı da elemiş olduk. Bu ışık benim arabammış arkadaşlar. Ama biraz şunu saçma yapmışlar. Böyle anladınız siz bütün burayı. Hayır. Kapıyı kapatalım.
Oo. Evet, nişancılığım %100 arkadaşlar. Nasıl bu böyle oluyor o zaman? Ha, bir kere öldüğüm için. Kahretsin. Neyse. Ah, yeni bir şey koydu bu. Ah, kaseti dinleyebiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bunu kamera dışı okurum. Sen ne yapıyorsun? Hayır. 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 Işık çalışmıyor, ne güzel. Bakalım ateş arkadaşımız bize ne diyecek arkadaşlar. Tekrar hayata geçiyor. Aferin bize. Aferin sana. Ne güzel işte. Büyük zombiler falan filan. Bonuslar var bir de arkadaşlar. Yeni zombiler açılıyor tabii. Büyük zombiler. Kafası buna benziyorlar. Göstereceğiz şimdi size. Bu. O gördüğümüz şeyde kokaindi galiba arkadaşlar. İşte biz. Ezolar. Aferin sana. Öl. Aferin. Ölmeyi başardınız. Şu işi de kapayalım. Kolay hedef. Şşş. Sessiz ol. Seni öldürmeyeceğim. Sadece kafanı patlatacağım. Evet arkadaşlar. Aa. Gel buraya. <laughs> Oh, takla attı sweet. En iyi öldürüşüm buydu. Geber pis, geber. Güzel. İstediğimi aldım, bir dakika ışığı kapatayım. Çünkü çok sessizim. Güzel. Tag life. Evet.
Evet. Güzel, bu kolay oldu. Bir dakika. Bana şaka mı yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, sizin için sırf hadi hadi ya, yapayım şunu. Sinirim bozuldu. Güzel. Bye. Üst kata. Üst kata. Acaba bu ne arkadaşlar? Özür dilerim ama ölüler uyanamaz. Bir iki kere ölmek nasıl bir duygu? Heh. Bir de aynı arkadaşlar, eşyaların arkasına saklanabiliyorsunuz böyle. Bu işe yaramıyor. Ama yine de bazen işe yarayabiliyor. Bu bölümde işte arkadaşlar 2 dakikada %3 aldım. 2. Ah, arkadaşımız gitmiş. Aferin ona. Böyle böyle. Yeni bir silah. Evet. Şimdi arkadaşlar eğlenceli kısma geldik. Şu hayalet ruhları bu adama değişebiliyoruz. Bir dakika. Gittiğim her yerde sessiz olmalıyım. Bir dakika abi. Ne alayım? Ben geçen sefer Tactical SMG almıştım arkadaşlar. Tekrar bunu alayım. Evet arkadaşlar, hatta o artık o kadar sessizim ki yani şey bile olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki bölümde oynayacağım bundan sonra. Tabii o kadar uzun süre şey olmasam yani. Kaybetmezsem. Abi bir dakika. Tam görünmeden önce. Güzel. Tamam arkadaşlar, işte şimdi konuşmaya başladık. Arkanı dön dev adam. Şimdi acıtacağım. Şşş, hiçbir şey duymadınız.
Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Ve hiçbir şey duymadınız. Şimdi buradan yürüyüp gideceksiniz. Aferin, ışıkları açtım. Tamam, şimdi strip gider misin? Hadi be. İşte bu yüzden bu oyun bu kadar fazla zor. Ve bu yüzden öteki taraftan başlayacağım. Tak. Silahı neden değiştirmiyorsunuz diyeceksiniz arkadaşlar. Değiştirilmiyor çünkü. Haha, çok zeki. Ha, sen zaten üst kata çıkmışsın. Arkadaşlar bunu göstermek istiyordum bütün gündür size. Tabi oradan geçilmiyor ama inat olsun diye buradan geçiliyor. Bakın. Pakaboom! Bunu göstermek istiyordum arkadaşlar işte. Adamı Ant-Man mantığıyla öldürüyorum. Ant-Man mantığı ne derseniz, işte adamı şeyinden girip patlatıyorum. Öyle anlatayım size. Bu salaklar hala araştırma yapıyor. Mallar. Onu yakmamam lazımdı ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Efendim. Baştan başla. Sağ ol ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir şey alıp geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz Evet arkadaşlar, geri geldim. Özür dilerim için. Biliyorsunuz hala o kadar maalesef reşit olmayı bekliyorum. Bu kolay oldu. Bunu yakalım. Bunu alalım. Kahretsin ya. Büyük ihtimalle %100 alamayacağım ya. Ama şu anda zaten o kadar umurumda değil. Bunlar da hala buradalar ya. Aferin size salaklar ya. Gittim ben oradan. Değilim, değilim. İşlerinize dönün. Aileniz yok mu lan sizin? Açıyor. Evet. Ne ara nasıl gördün? Nasıl hissediyorsun sen ya? Oh. Ölmek üzereyim. Mermisini alayım şunun. Problem orayı nasıl yok edeceğim. Aa tabii ya, herkesi öldürmem gerekiyor. Sadece bunları yapmam gerekiyordu. Herkesi öldürmeyeceğim çünkü çok riskli. Siz hayatınızı yaşayın. Yaşayın. Ben arabama döneyim. Bir de öldürülmüş arkadaşlarınızı kafaya almayın sizi. Onlar oyun oynuyor, oyun oynuyor. Birbirine ölü değil onlar. Sadece şey oynuyorlar. Korkmayın siz. Kimse ölmedi. Ve ben de burada değilim, korkmayın. Evet, çok kötü oldu ya. Ya yine bir şey oldu. Güzel. O kadar da kötü değil yani. 60 tane şeyim var. Güzel sayılır. Aa, bakın burada şeyim var. Aferin aferin. Bu son bölüm olacak, görev olacak arkadaşlar. Bu adam çünkü bir şey. Küçük boss. Mini boss yani. Roland. İşte o kendi patronuna şey söyledi. Sanırım o burada. O derken ben arkadaşlar. Yanlış anladıysanız diye söyleyeyim. Işıkları kapa.
Bunları nasıl, ben bunu nasıl öldüreceğim? Nasıl görmüyorsun sen beni ya? Sonunda gördü. Sonra görmedi arkadaşı gördü ama. En azından biri gördü. Sesli bir silah kullanayım diye emin değilim ama. Zekilik had safhada. Işıklar. Ve geri geri. Canınızı acıtacağım. Bu ya. Evet arkadaşlar işte. Deşiliyorlar sıra sıra teker teker. Doğdu. <laughs> Geber. Ah, ne? Heh. Bu ne ya? Yine mi? Heh. Kapamayacağım ışıkları, hiç vaktinizi kaybettim. Ama böyle de havalı olmuyor ya. Bir ölümün bir havalılığı olur ya. Bari havalı bir şekilde ölsünler ya. İyi bir profesyonel bir katil tarafından ölsünler ya. Havalı bir silah tutayım elimde. Bir arkadaşım tekrar oyuna girdi. Ha, bunları yakmayı unuttum. Siz yakın. Yakabiliyor musunuz? Hayır, yakılamıyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmekte bulunmaktayız. Evet. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun tekrar söylediğim gibi sonuna gelmekte bulunmaktayız. Evet ve bye.